Şöyle bir düşünün, elinizdeki o akıllı telefon var ya, aslında dünyanın en büyük sanat galerilerinden biri olabilir mi? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Basit bir fotoğraf paylaşım uygulaması, koskoca sanat dünyasını nasıl da temelinden sarstı, kuralları nasıl baştan yazdı, gelin hep birlikte bakalım. Hadi gelin size şöyle hızlı bir soruyla başlayayım. Bugün kaç tane sanat galerisi gezdiniz? Cevap sizi biraz şaşırtabilir. Çünkü aslında milyonlarca insan için bu sorunun cevabı en az bir. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? O galerinin tam da şu an cebinizde durduğunu muhtemelen farkında bile değilsiniz. Evet, evet, Instagram'dan bahsediyorum. Gelin bu konunun biraz derinine inelim.
İlk olarak Instagram'ın nasıl da devrim gibi yepyeni bir sergi salonu haline geldiğine bir bakalım.
Aslında bu karşılaştırma durumu tek başına özetliyor. Şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Geleneksel bir galeri. Fiziksel duvarları var, coğrafi sınırları var. Bir de tabii ki açılış kapanış saatleri. Ama Instagram o bunların tam tersi. Sınırsız, yedi yirmi dört açık, küresel bir galeri. Yani New York'taki bir sanatçı eserini paylaştığı an saniyeler içinde Tokyo'daki bir koleksiyonere ulaştırabiliyor. Zaman ve mekan engeli diye bir şey kalmıyor resmen.
İyi de bu kadar devasa, bu kadar sınırsız bir dijital galeride milyonlarca görselin içinde aradığınızı nasıl bulacaksınız? İşte burada devreye bu dijital müzeyi bir düzene sokan o basit ama dahiyane araç giriyor, hashtagler.
Hashtagleri aslında dijital birer küratör gibi düşünebilirsiniz. Onlar sizin için bütün o kaosu sınıflandırıyor. Diyelim ki hashtag doğa fotoğrafçılığıyla ilgileniyorsunuz veya hashtag modern sanat. Sadece o etikete tıklayarak tam da aradığınız tarzda eserleri ve sanatçıları anında önünüze getirebiliyorsunuz. Ne kadar pratik değil mi?
İşte geldik işin en can alıcı noktasına. Bu durum güç dengesini o büyük kurumlardan alıp nasıl da doğrudan sanatçının kendisine veriyor.
Bakın, eskiden sistem şöyle işliyordu. Bir sanatçı eserini kitlelere ulaştırmak için bir dizi kapı bekçisini aşmak zorundaydı. Galeriler, küratörler, sanat eleştirmenleri bu aracılar olmadan izleyiciye ulaşmak neredeyse imkansızdı.
Ama Instagram ne yapıyor? Bütün bu aracıları, bütün o engelleri ortadan kaldırıyor. Sanatçıyla sanatsever arasında doğrudan, filtresiz, aracısız bir köprü kuruyor. İşte bu kadar basit.
Eric Magritte'in bu sözü durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Diyor ki, internet herkesle bağlantı kurmayı mümkün kılıp hiyerarşileri bitirecek. İşte Instagram gibi platformlar da tam olarak bunu yapıyor. Sanat dünyasının o eski, elitist, ulaşılması zor yapılarını alıp temelinden sarsıyor.
Bu doğrudan bağlantı, kelimenin tam anlamıyla oyunun kurallarını değiştiriyor. Sanatçılar artık sadece eserlerini duvara asıp beklemiyorlar. Anında yorum alıyorlar, mesajlarla soruları cevaplıyorlar, canlı yayınlarla atölyelerini gezdiriyorlar. Hatta bakın bu çok ilginç, ünlü sanatçı Yayoi Kusama, büyük sergilerinden önce Instagram'ı kullanarak izleyicilerin nabzını tutuyor, neyi sevip neyi sevmediklerini anlıyor. Resmen bir pazar araştırması yapıyor.
Tabii madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu yeni tamamen açık dünyanın getirdiği riskler de az değil. Gelin şimdi biraz da bu doğrudan erişimin karanlık tarafına bakalım.
İşte bu doğrudan geri bildirim meselesi tam anlamıyla iki ucu keskin bir kılıç. Bir yanda gelen güzel yorumlar, yapıcı eleştiriler sanatçının yaratıcılığını ateşliyor. Ama diğer yanda bilgisizce yapılmış sert eleştiriler, kafa karıştırıcı öneriler ve belki de en kötüsü eserin çalınıp izinsiz bir şekilde kullanılması gibi çok ama çok ciddi sorunlar var. Bu durumlar sanatçı için gerçekten yıkıcı olabiliyor.
Bütün bunlar bizi belki de bugünün en önemli, en temel fikrine getiriyor. Instagram sadece sanatı gördüğümüz bir platform değil, aynı zamanda sanatın ne olduğunu, nasıl yapıldığını da kökünden değiştiriyor.
Ünlü iletişim kuramcısı Marshall McLuhan'ın o meşhur bir sözü vardır, araç mesajdır. Yani diyor ki bir mesajı iletmek için kullandığınız teknoloji veya platform, mesajın kendisinden bile daha önemli bir etkiye sahip olabilir. Peki bu bizim konumuz için ne anlama geliyor? Şu demek, Instagram sanatı sergileyen tarafsız bir cam vitrin değil. Hayır, tam tersi. Platformun kendisi, yani o sürekli aşağı kaydırdığımız akış, kare format zorunluluğu, beğeni ve paylaşım sayıları, bütün bunlar sanatçıların ne üreteceğini doğrudan etkiliyor. Sanatçılar artık dijital ekranda anında dikkat çeken, daha parlak, daha patlayan işler yapmaya yöneliyor. Yani platform sanatın ta kendisini şekillendiriyor.
Ve bu da aklımıza şu soruyu getiriyor. Artık galeriler cebimize sığdığına göre sanatçılar gelecekte ne üretecek? Galeri değiştiğine göre sanatın da değişeceği kesin. Kim bilir, belki de bir sonraki büyük sanat akımı o büyük müzelerin duvarlarında değil, tam da sizin telefonunuzun ekranında, Instagram akışınızda başlayacak.